Yavuz Sultan Selim ve Şah İsmail arasında meydana gelen o ünlü Çaldıran Savaşı nasıl gerçekleşti? İşte Çaldıran Muharebesi. 16. yüzyılın başlarındayız. Osmanlı tahtında yeni oturan, bıyıklı, oldukça kararlı ve biraz da sinirli biri olan adaşım Yavuz Sultan Selim var. Doğuda ise Safevi Devleti'nin hükümdarı, şair ve tam bir propaganda makinesi olan Şah İsmail var. Osmanlı ile Safevi Devleti hem siyasi hem de dini açıdan farklı kutuplarda yer alıyordu. Safeviler Şii mezhebine mensuptu ve Anadolu'daki Alevi Türkmen unsurlar üzerinde etkili olmaya çalışıyorlardı. Sünni mezhepte olan Osmanlı ise bunu büyük bir tehdit olarak görüyordu. Hatta bu Türkmen Alevi grupları zaman zaman Osmanlı'ya karşı ayaklanıyorlardı.
İsyan!
Bu durum Yavuz Sultan Selim'in bir hayli canını sıkıyordu.
Bu mesele canımı sıkıyor.
1511 yılındaki Şahkulu isyanı bardağı taşıran son damlalardandı. Ve Sultan Selim bu olaydan büyük bir ders çıkartarak Safevilerle uzlaşmayı değil doğrudan çatışmayı tercih etti. Safevilere karşı yürümek isteyen Sultan Selim çok sert tedbirler alarak öncelikle on binlerce Kızılbaş'ı öldürdü veya sürgüne yolladı. E Yavuz, Kızılbaş ne, Şii'den farkı ne, ne anlatıyorsun sen diyorsanız maalesef bu videoda bu detayları anlatmıyor olacağız. Çünkü sizleri sıkmak istemiyoruz. Yavuz Sultan Selim İstanbul'dan doğuya doğru ilerleyerek Safevilerin üzerine yürüdü. O zamanlar Osmanlı bu bayrağı kullanmıyordu ki diyenler için evet kullanmıyordu. Arada böyle ufak tefek pürüzler olur. Safeviler ise geri çekilip taktiksel bir yol izleyerek Osmanlı'nın geçeceği noktalardaki erzakları ve yiyecekleri yakarak Osmanlı ordusunu aç ve yorgun bırakmayı hedeflemişti. Sultan Selim 140 bin kişilik ordusunun 40 binini Anadolu'da bıraktı ve arkadan gelebilecek herhangi bir tehlikeye karşı önlem almıştı. Osmanlı ordusu Erzincan ve Erzurum bölgesine geldiğinde ortada düşmana ait bir iz yoktu. Zaten yorgun olan ordu geri dönmek istiyordu ve Yeniçeriler ordu içerisinde söylenmeye başlamışlardı.
La biz ne zaman savaşacağız?
Sıkıldım ben, huzursuzum, huzursuz.
Bu durum karşısında Yavuz çadırından çıkıp askerlerine doğru
Savaşmak istemeyen dönsün gitsin. Adam gibi adamlar bize yeter lan.
minvalinde konuşunca ordu kendine gelmişti.
Bu adamdan korkulur. Hayır, altıma bıraktım.
Ama bir yandan Yavuz da diye söyleniyordu.
Ulan bu düşman nerede?
Bir mektup yollayarak Şah İsmail'e gönderdi.
Alo, abicim biz senin sınırlarda geziyoruz, sen neredesin?
Avdayım avda, çekmiyor.
Bak buraları hep sünni yaparım he.
Alo, çekmiyor burada, çekmiyor.
Alo, geliyor mu sesim?
Çekmiyor, çekmiyor.
Gibisinden mektuplaşmalarla nihayet iki ordu Van'da bulunan Çaldıran Ovası'nda karşılaştı. Osmanlı'nın 100 bin kişilik bir ordusu bulunuyordu. Safeviler ise 80 bin kişilik bir orduya sahipti. Şah İsmail ordusuna hücum emri verdi ve Osmanlı ordusunun üzerine saldırmaya başladı. Safeviler ordusunu ikiye bölmüş şekilde yanlardan saldırıyordu. Bir müddet mücadeleden sonra Osmanlı'nın bir kanadı mağlup olmuştu.
Ve Osmanlı askerleri sıkıştırılmıştı. Diğer kanadında ise mücadele devam ediyordu. Osmanlı'nın kanadındaki askerler mücadele esnasında ikiye bölündü ve Safevi ordusunu ortaya aldı. Oluşan koridordan ilerlemeye devam eden Safevi ordusu beklenmedik şekilde Yavuz Sultan Selim'in gizlediği sahra toplarıyla karşı karşıya geldiler. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Macar ordusu hücum etmeye devam ederken bir anda beklemedikleri şekilde tüfekli Yeniçeriler ve Osmanlı toplarıyla karşı karşıya geldiler. Bu arada Mohaç videomuza gelen birçok "Mohaç tarihin en kısa savaşı değil, Zanzibar en kısa savaştır" yorumlarına ithafen belirtmek isteriz ki Zanzibar Savaşı bir meydan muharebesi değildir ve biz videomuzda meydan muharebesi olarak belirtiyoruz. Devam edelim.
10-15 seneye bunu Macarlar da yer ha, benden söylemesi.
Osmanlı topları Şah İsmail'in ordusunu yoğun top ateşine tutmaya başladı. Top ateşinden mağlup olan Safevi ordusunu gören Sultan Selim askerlerini Şah İsmail'in de bulunduğu diğer kanada yardıma gönderdi. Savaş sırasında yaralanan Şah İsmail atıyla beraber savaş alanından kaçtı.
Zafer!
Daha sonrasında Yavuz Sultan Selim ordusuyla birlikte Tebriz'e girerek Safevi Devleti'nin başkentini aldı. Sizin bu savaş hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalı desteklemek ve videolara erkenden erişebilmek için kanalımıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.